Fenerbahçe'den Galatasaray'a çağrı bir açıklama yayınladı Sarı Lacivertli kulüp. Hemen Ahmet Selim Kul'a gidelim. Detaylar ne? Ne demiş Fenerbahçe kulübü?
Aykut İnce teşekkürler. Fenerbahçe Kulübü az önce Twitter hesabından, aslında daha öncesinde bununla ilgili geniş bir Twitter'da seri yayınlamıştı. Rakip Galatasaray'ın yaptığı açıklamalarla ilgili bir algı operasyonu yaptığını iddia eden açıklamalar yayınlamıştı. Bu seriye yeni bir tweet ekledi bugün. 2022-2023 sezonu güncellemesi versiyon 2, tehditler devreye alındı ifadelerini kullandı. Burada yalan iki nokta üst üste Fenerbahçe'nin canlı yayında tartışma talebi doğru değil. Biz gerilimi arttırmak istemiyoruz. Dün Sayın Erden Timur iftarda basın mensuplarıyla bir araya gelmişti. Bu da kullandığı bir ifade bu. Fenerbahçe'nin canlı yayın teklifine yönelik. Bununla ilgili de gerçek 2 Nisan 2023 lig bitince elimizdeki her şeyi açıklayacağız. Vahim durumlar var. Şu an yapmamızın sebebi ligin gerginliğini arttırmamak. Yine Erden Timur'un bundan yaklaşık bir 10 gün önce yaptığı açıklamayı yapıp bu konudaki çelişkiye vurgu yaptı Fenerbahçe ve elinizde her ne varsa açıklamanızı bekliyoruz ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki bu atışmalar devam ediyor. Fenerbahçe Kulübü de Erden Timur'un yaptığı açıklamaları içindeki çelişkiye dikkat çekmek istedi. En azından kendi açılarından bu durumu vurgulamış oldular.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Selim'e. Hemen Sercan'a gidelim. Bu arada unuttum. Bir dakika. Doğru. Kulüpler Birliği toplantısı vardı Ahmet Selim.
Evet Aykut İnce, şundan da bahsedelim. Türkiye Futbol Federasyonu burada Beşiktaş'ta bir otelde bir araya kulüpleri davet etti ve Türk futbolunun bütün paydaşları burada desek yanlış olmaz. Şunu ifade edelim. Türkiye Futbol Federasyonu B takımı rezerv lig konusu, bunun dışında Türkiye Kupası formatı, bunun dışında oyuncu uygunluğu konusu ana gündem maddeleri. Toplantıya kimler katılıyor? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi burada, yönetim kurulu üyeleri burada. Bunun dışında Türkiye Futbol Federasyonu profesyonelleri de bu konularla alakalı profesyonelleri de burada. Yine bu Türkiye Futbol Federasyonu kanadı dışında kulüp başkanları burada. Beşiktaş ve Adana Demirspor'un katılım göstermediğini belirtelim. Tabii gelemeyenler daha fazla, yani başka gelemeyen kulüpler de var ama her kulüp bir şekilde Zoom'la, mesela Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk antrenman programından dolayı buraya bizzat katılamadı ama Zoom, online bir şekilde bu toplantıya katılıp gene fikirlerini belirtti ama Beşiktaş ve Adana Demirspor bu toplantıya katılım göstermediler. Bu iki kulübün katılmadığını belirtelim. Şunu da ekleyelim. Teknik direktörler dedik, kulüpler burada dedik. Yabancı kuralı biraz sadeleştirmek olur. Direkt olarak listeye oyuncu uygunluğu konusu, yani yerli olup yabancı statüsünde olan oyuncular, tüm bunların konuşulduğu gündemler söz konusu. Dediğim gibi Türkiye Kupası formatını geliştirmek için yine fikir alışverişi yapılacak. Bu konular konuşuluyor. Ardından toplantı bittikten sonra burada hep birlikte bir iftar yapılacak. O iftara Spor Bakanımız Sayın Muharrem Mehmet Kasapoğlu'nun da katılması bekleniyor. Çok yüksek ihtimalle o da buraya gelecek ve bu iftara katılacak. Ardından da en azından şimdilik kulüpler diyelim, kulüp başkanları, birçok kulüp başkanı buradan ki çok yakın Vodafone Park stadına geçerek orada bu akşam depremzedeler için oynanacak hazırlık maçına katılacaklar. Orada yine bir birlik görüntüsü verilecek. Türkiye Futbol Federasyonu maça geçecek mi, başkan geçecek mi, bu konu henüz tam net değil. Ama dediğim gibi program bu şekilde, gündem bu şekilde. Türk futbolunun kalbi şu anda burada Beşiktaş'ta atıyor diyebiliriz. Biz de tabii ki gelişmeler oldukça paylaşmaya devam edeceğimizi ifade edelim ve şimdilik buradaki noktaları aktarmış olup sözü tekrar stüdyoya bırakalım Aykut İnce.